Böbrekler insanlarda karın yan bölgelerinde bulunan iki adet organdır. Bu organların başlıca görevleri kandaki zararlı atıkları ve vücuttaki fazla miktarda olan suyu atmaktır. Bu atılım esnasında vücuda zararlı olabilecek birçok madde bu sıvı içinde karıştırılarak atılmaktadır. Bu bir denge halinde devam etmektedir. Bu denge bozulduğu zaman böbrek içerisinde küçük küçük kum şeklinde parçacıklar teşekkül etmeye başlar. Bunlar daha sonra zamanla yeterli sıvı ile atılamadığı zaman birlikte toplanarak böbrek taşlarını oluşturmaya başlarlar. Böbrek taşı bu şekilde oluşmuş olur. Bu taşlar daha sonra yer değiştirerek çeşitli şekillerde belirtiler vermeye başlar. Üretere geçebilir, daha sonra mesane dediğim idrar kesesine inebilir ve değişik semptomlara yol açabilirler.